Büyüklerimi sevdiklerimi düşünüyorum. Evde kalıyorum, güvende kalıyorum.
Evde kal, güvende kal.
Hep birlikte başaracağız.
Evde kal, sağlıklı kal. Evde kal, güvenli kal.
Büyüklerimi dinledim ve evde kaldım. Hadi şimdi sıra sende. Sen de küçüklerini dinle ve hepimiz için evde kal.
Büyüklerimi düşünüyorum, evde kalıyorum. Sen de evde kal.
Evde kal, güvende kal. Hep birlikte başaracağız.
Yaşlılar için ve sağlık çalışanlar için evde kal, mutlu kal.
Eğer kendini ve sevdiklerini düşünüyorsan, güvende kalmak için sen de evde kal.
Evde kal, güvende kal.
Büyüklerimi düşünüyorum, evde kalıyorum.
Kendin, ailen, sevdiklerin ve hayallerin için sen de evde kal.
Gün birlik olma günü.
Arkadaşlar mesafenizi koruyun, evden çıkmayın, sevdiklerinizi koruyun.
Güvende kal.
Siz evde misiniz? Biz evde. Sağlıklı yaşam için evde kalın. Yoksa başınıza kötü şeyler gelebilir. Bu da size tavsiyem. Ne olur evden çıkmayın. Evde kal, çocuğunla keyifle kal. Evde kal, güvende kal. Aklın ilacın olsun, evinde kal.
Koronavirüs alacağın hiçbir tedbirden daha güçlü değildir. Bu yüzden evde kal.
Hayatımız evde kalmaya bağlı, evinde kal.
Büyüklerimi düşünüyorum, evde kalıyorum.
Her şey güzel olacak.
Evde kal, güvende kal.
Gün birlik olma günü.
Evde kal, sağlıklı kal, mutlu kal, birlikte.
Kendini düşünmüyorsan bizi düşünme, evde kal.
Birlik olma günü.
Sağlıklı kalın. Yani dışarıya gerekmediğinde çıkmayın lütfen. Hem kendi sağlığınız için hem de diğer insanların sağlığı için.
Ben gencim, bana bir şey olmaz deme. Bu başarıya ortak ol ve sen de evde kal.
Birleşmek başlangıçtır, birliği sürdürmek gelişmedir, birlikte çalışmak ise başarıdır. Hep beraber başaracağız.